Ne güzel bir aileyiz. Safralardan da kurtulduk. Oh be, özümüze döndük ayol. Maşallah bize. Çok güzeliz çok. Niye bakıyorsun sen bana öyle?
Anne sana inanamıyorum ya. Nasıl hiçbir şey olmamış gibi davranabiliyorsun sen?
Ne oldu ki?
Ne mi olmuş? Abim evi terk etti anne. Ya sana söylediklerinin hiç mi bir etkisi olmadı? Pes.
Ayol sinirliydi, öyle söyleyiverdi işte. Ne olacak canım bunun için çocuğuma küsecek miyim yani ben? Ay yarın gelir oğluşum anneciğinden özür diler, olur biter.
Sen öyle zannet. Abim gitti anne.
Gitmez gitmez, bir yere gitmez, sen canını sıkma canım. Rahat ol, relax relax.
Ya gitti işte. Amerika'ya da senin yüzünden kaçmıştı. Zeynep tuttu kolundan getirdi sağ olsun. Şimdi ikisini de kaybettik. Ya aklım almıyor. Bir insan kendi evladına nasıl böyle bir şey yapar ya?
Selin! Sen benimle ne biçim konuşuyorsun çat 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 çat? Nasıl böyle çemkirirsin sen bana? Kimden öğrendiğini biliyorum bu çemkirmeleri senin.
Kimdenmiş?
Zeynep Paşa'dan kimden olacak? Oh iyi ki yapmışım. Ne de güzel yapmışım. Ailemizin şerefini kurtardım ben ayol. Oh şu aileye bak şu aileye. Maşallah. Pü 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 pü.
Yazık ya. Vallahi çok yazık. Abim o kadar haklıymış ki. Ya deli deyip geçtiğin Şevket Reis kadar bile olamadın sen.
Ay, bana örnek gösterdiğin adama bak ayol. Şevket Reis. Ay, kızına yirmi altı yıl boyunca yalan söylemiş. Ayol hiç değilse ben gerçekçiyim yani. <laughs> Ne güzel renkler bunlar. Ay inanamıyorum. Oğlumun odasına yaptıracağım. Yok vazgeçtim, bunu beğenmedim. Ay bu çok güzel. Çok daha güzel. Şu yeşil yeşil benim oğlum yeşil. Çok sever yavrum benim.
Alo. Efendim Selin.
Fadik ne oldu? Konuşabildiniz mi Zeynep'le?
Evet Selin, evet konuştuk. Aldık bir güzel ağzımızın da payını hepimiz. Oh mis.
Niye? Ne oldu ki?
Ne olsun be tatlım ya. Hepimizi kovdu işte. Hadi dövmekten beter etti ya. Ya hayır hadi biz neyse de. Ay Selin abini.
Abim oraya mı geldi? Ya taksi taksi anlatmasana, düzgünce anlat şunu.
Ya Selin şu an o kadar sinirliyim ki sana yemin ediyorum elim ayağım titriyor tatlım ya. Ay ne dediğimi bilmiyorum gerçekten. Dur tamam anlatacağım sana. Evet Fatih geldi Zeynep'lere. Ya kıza yalvardı ya bir dakika konuşabilir miyiz diye yalvardı. Ama tabii bizimkinin canı yandı ya herkesten çıkaracak ya acısını. Sen git çocuğa Selim'in babası sen değilsin Ertan demiş ya.
Ne? Ya yok. Yok siz yanlış anlamışsınızdır. Zeynep öyle bir şey demez, diyemez.
Yok tatlım aynen de böyle demiş.
İnanamıyorum ya. Ya Zeynep böyle bir şey nasıl söyler?
Heh işte ben de aynen senin bu söylediğini söyledim. O yüzden de bastı kıçıma tekmeyi işte. Oh bir güzel de kovuldum üstüne.
İnanamıyorum. Abim mahvolmuştur şimdi ya.
Ah ya ah yazık garibim. Ay o evden bir çıkış gidişi vardı Selin. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Siz konuştunuz mu? Nerede o ne yapıyor iyi miymiş?
Yok. Arıyorum sabahtan beri açmıyor.
Of. Of Zeynep. Of. Of sanki senin canını Fatih yaktı ya. Ay Selin bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten sinirden titriyorum. Hayatım ben bir su içeyim, bir elimi yüzümü yıkayayım, seni arayacağım iki dakika. Tamam mı canım? Tamam güzel. Hadi öptüm. Hadi bay. Alacağın olsun senin Zeynep ya.
Nasıl yaparsın bunu Mukaddes? Nasıl bir insansın sen?
Ya bir kerecik diğer kâm olsan, kendinden başkalarını da düşünsen dünyanın sonu mu gelirdi Mukaddes? Nasıl yaptın bunu?
Bu senin evladın. Mutlu musun şimdi?
Ay, çok mutluyum anneciğim, çok mutluyum. Yani siz şimdi görmüyorsunuz ya gerçeği. Vallahi sonunda bana teşekkür edeceksiniz. <laughs>
Fehmi, al götür şu karını. Gözüm görmesin yoksa çıldıracağım. Ah, gel kızım, ne oldu? Bir haber var mı? Buluştunuz mu?
Selin ne yaptı Fatih? Gitti mi Zeynep'e?
Gitmiş.
E peki ne olmuş? Oradalar mı?
Yüzünün haline bakılırsa pek başarılı olamamış galiba.
Bu sefer öyle kolay barışacaklar gibi durmuyor baba.
Aa, öyle olur mu canım? Tabii ki barışacaklar. Çocukları var onların.
Ayrıca birbirlerini çok seviyorlar. Yok canım, barışırlar, barışırlar.
Hı.
Barışırlar.
Zeynep abimi kovmuş. Hem de çok fena kovmuş.
Ne?
Ayol kovar tabii. Tabii ki kovar. Ben size söylüyorum işte, gördünüz siz de. Fatih'in sırrını bahane etti. Silkip attı çocuğumu, o kadar.
Ya saçmalama Mukaddes. Niye yapsın öyle bir şey? Hem Zeynep öyle bir kız değil.
Tam da öyle bir kız. Annesinin Karun kadar zengin Meryem Hanım olduğunu öğrenince benim oğluma tekmeyi basıverdi işte, bu kadar basit. Ben size başından beri söylüyorum. Bu kız servet avcısı. E görmüyor musunuz nasıl da haklı çıkıyorum ya?
Komplo teorilerini kendine sakla Mukaddes. Bu konuda başarılı olamayacaksın.
Anneciğim, resmin tamamını sizden önce görüyorum diye siz niye beni çekemiyorsunuz ha?
Kes artık Mukaddes. Kes!
Fehmi gerçekler. Gerçekler Fehmi, gerçekler. Gerçekler her zaman acıtır Fehmi, gerçekler. Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.